Herkese iyi günler. Ben bugün sizlere multiple skleroz ve sigara içiminden bahsedeceğim. Hepinizin bildiği gibi multiple sklerozis, e, santral sinir sisteminin idiopatik, demiyelizan ve otoimmün kökenli bir hastalığı. Tüm dünyada prevalans ve insidansı giderek artan genç erişkin grubunu e, ilgilendiren, özellikle de özürlülüğe neden olan önemli bir hastalıktır. Günümüzde hastalığın etiyolojisi net olarak aydınlatılamamıştır. Ancak patogenezde hem genetik hem de çevresel faktörlerin birlikte karşılıklı etkileşimi e, suçlanmaktadır. Çevresel faktörler arasında sigara kullanımı, düşük vitamin D düzeyi, Epstein-Barr virüs enfeksiyonu gibi çeşitli etkenler e, sorumlu tutulmaktadır. Sigara hepimizin bildiği üzere canlılar üzerinde sitotoksik, mutajenik ve kanserojenik etkilere sahiptir. Bunun dışında fiziksel, kimyasal ve psikolojik olarak da bağımlılığa neden olma potansiyeli mevcuttur. Hücre ve organizma sağlığını da tehlikeye atmaktadır. E, sigara içilmesi hem inflamasyon hem de çeşitli enfeksiyonlara sebep olmaktadır. Bunun dışında çeşitli otoimmün reaksiyonları da tetikleyebilmektedir. Multiple skleroz ve diğer otoimmün hastalıkları da e, bu nedenle yakalanma riskini de sigara içmek artırmaktadır. M S hastalığında görülen özürlülüğün özellikle erken dönemde ve ağır olarak gözlenmesine sigara içmek yol açabilir. Yapılan meta-analizlere göre M S gelişimi ve sigara içimi arasında güçlü bir nedensel ilişki de saptanmıştır. Sigaranın hem hastalık progresyonu hem de aktivitesi üzerine etkileri mevcuttur. Sigara içmek özellikle M S hastaları için önemli bir risk faktörü dedik. E, sigara içen M S hastalarında M S'in e, kötü seyretmesi ve ilerlemesi üzerine etkileri bulunuyor dedik. Özellikle yirmili yaşlarda obez olan ve sigara kullanan hastalarda sekonder progresyona dönüşüm e, oldukça yüksek oranda izlenmektedir. Sigara içmek M S hastalarında e, özellikle yaşamın herhangi bir döneminde M S'e e, dönüşümü tetikleyebilmektedir. Sigara çeşitli immün mekanizmalar aracılığıyla aslında M S gelişimine katkıda bulunmaktadır. Hem inflamatuar yanıtın artışı, hem immünsüpresyon, sitokin dengesindeki değişiklikler ve apoptoz e, indüklenmesine yol açarak epigenetik çeşitli değişikliklerin gelişmesine neden olmaktadır. Sigara dumanında yer alan çok çeşitli kimyasal bileşikler e, doğrudan toksik etkilerle santral sinir sisteminde hem demiyelizasyon hem de aksonal hasara yol açmaktadır. Bir diğer hipotez sigara dumanı ile indüklenen akciğer inflamasyonunun otoimmüniteyi tetikleyerek M S riskini artırdığı yönündedir. Ayrıca M S açısından genetik yatkınlığı olan bireylerde sigara maruziyeti hastalığın gelişimini de kolaylaştırmaktadır.
Sigara içenlerde içmeyenlere kıyasla ataklarla seyreden M S e, alt tipinin gelişim riski daha yüksek olarak bulunmuştur. E, M S tanısı alan ve sigara içmeyi sürdüren bireylerde de hastalığın daha aktif seyrettiği bilinmektedir. Sigara önemli bir sağlık sorunudur. M S hastalarının sigarayı bırakması zararlı etkileri azaltabilir. Ayrıca M S hastalarında e, tanı konulduğu anda bile sigaranın bırakılması ileriki dönemde ortaya çıkabilecek ek hastalıkları ve M S ilişkili özürlülüğün önlenmesinde etkili olacaktır. Sigarayı bırakan M S hastalarının yaşam kalitesi artacaktır. M S hastaları için sigara değiştirilebilir önemli bir risk faktörüdür. Tüm hastalarımıza sigarayı bırakmalarını şiddetle tavsiye ediyoruz. Teşekkür ederim.